Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tırtıl yapacağız. Çok güzel bir tane yılan ya da tırtıl yapacağız arkadaşlar. Galiba ona yılan deniyordu arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle bizde böyle renkli kağıtlar var. Şimdi burada renk seçeceğim ve burada ondan sonrasında yapmaya başlayacağım. Şimdi şuradan açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Buradan açtım. Ben ilk önüme gelen renkten bir tane seçiyorum. Mavi seçiyorum bir tane. Arkadaşlar hemen alıyorum. Mavi seçtim bir tane. Of, biraz yapıştı buraya. Şimdi bir tane de yeşil seçeceğim böyle açık bir tane. Yeşil. Böyle çok güzel aslında renklerden seçtim arkadaşlar. Ee, böyle bu renk ormanı anımsatıyor. Bu da deniz anımsatıyor. Böyle çok güzel iki rengi. Bu arada arkadaşlar, burada benim misafirlerim var. İki tane oyuncak ayım var benim. Burada bir tanesi zaten siz de videomda görmüşsünüz. Bu pembiş. Bu da pufidik arkadaşlar. Pufidik düşmüş. Evet arkadaşlar, pufidiği oturtalım. Şimdi artık videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunun için bu kağıtları keseceğiz. Böyle böyle keseceğiz. Şimdi bu kağıtları şöyle dikkatli bir şekilde kesiyorum. Evet, şöyle kesiyorum. Bu iki rengi aynı şekilde böyle keseceğim. Sonra bunları böyle böyle katlayacağım. Sonrasında yılanımı yapacağım. Şimdi böyle böyle kesiyorum. Biraz uzun olmasını istediğim için biraz daha fazla kesiyorum. Bir iki tane daha yeterli olacak. Evet.
Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi kaç tane olduğunu sayıp aynı şekilde maviden de o kadar keseceğim arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane varmış. Belki biraz daha yeşilden kesebilirim arkadaşlar. Şimdi maviden de o kadar keseyim. bir. Evet arkadaşlar, ben böyle kestim. Burada altı tane var. Şöyle göstereyim. Burada da altı tane var. Şimdi bunları artık böyle şekilde. Bunu bir şekilde kesiyorum arkadaşlar. Bunu da alt tabanı kirletmemesi için yapıyorum. Şimdi bunu böyle koyacağım. Ondan sonrasında bunu böyle koyuyorum. Bunu böyle koyacağım. Evet, ilk öncelikle bunu yapıştırıyorum. Evet, şöyle yapıyorum. Yapıştırdım. Böyle bir şekilde ortaya çıktı. Bu mavi biraz sürdüm ve böyle yapıştırdım. Şimdi bunları şöyle katlıyorum. Böyle sırayla. Bu kadar bitti şimdi. Böyle yaptım. Şimdi bir yana biraz yapıştıracağım. Sonra gene aynı şekilde buralarına yapıştırıyorum. Daha uzun olması için. Çünkü uzun yapacaktım bir yanıma. Böyle yapıştırdım buralarına. Şimdi burada bir tane daha alıyorum. Böyle yapıştırıyorum. Buradan da böyle koyuyorum. Evet, böyle uzun bir şekilde ortaya çıkıyor. Son yeşil yapmışız. Şimdi sıra mavide. Böyle arkadaşlar size de gösteriyorum. Bir tane mavi, bir tane yeşil. Böyle böyle. Mavi, yeşil, mavi, yeşil. Böyle böyle altta böyle çok güzel bir şekil oluşuyor.
Böyle. Böyle yaptım. Ondan sonra böyle yapayım. Ve böyle yapayım. Şimdi bunu gene yaptım. Şimdi gene aynı şekilde yapıştıracağım. Böyle bir şekilde. Burada böyle az kalınca arkadaşlar buralara yapıştırıcı sürüyorsunuz. Böyle. Ondan sonrasında bir tane bu ağ yaptığımız. Siz daha uzun yapmak isterseniz daha fazla da yapabilirsiniz bu kağıtlardan. Bunlardan koyun. Şimdi bu mavi mavi kısmını koyuyorum. Şöyle bakın yapıştırdım. Şu yeşili yeşil kısmına koyuyorum. Evet. Şimdi gene aynı şekilde yapıyorum. Yeşil yapmışız en son. Mavi, yeşil. Hemen koyuyorum maviyi. Evet arkadaşlar, ben aynı yöntemi uygulayarak bitirmek üzereyim şimdi. Böyle. Katlıyorum. Katladım. Şimdi bunu buradan keseceğim şimdi. Bunu burada arkadaşlar kafası olacak yılanımızın. Şöyle biraz daha hatta kısaltalım. Şimdi bu yılanımızın kafası olacak. Şimdi bu kağıttan çizeceğiz yılanımızın kafasını. Şöyle ben biraz hesaplıyorum. Evet. Çok da böyle görünen bir kalem olmasın. Çünkü kestiğimizde görünmesin pek. Şu anda kesiyorum yılanımızın kafasını. Bu arkadaşlar herkesin yapabileceği böyle çok eğlenceli bir etkinlik. Ben böyle evde bir sürü şeyler yapıyorum. Böyle de çok eğlenceli oluyor. Bundan gözler çizeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, ben şimdi siyah bir tane aldım böyle. Hemen belirliyorum. Burada siyah şeylerini keseceğim, gözlerimi.
Böyle koyuyorum. Böyle. Şimdi yine yapıştırıcımı sürüyorum yapıştırmak için. Bunu buraya koyuyorum. Bunun üstüne arkadaşlar mavi bir tane koyacağım. Böyle noktalar. Böyle olacak. Küçük noktalar koyacağım. Böyle kesiyorum. Böyle minnak. Evet, kestim. Gene üzerine yapıştırıyorum. Siz istediğiniz göz renginde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle yapıyorum. Evet, şimdi yapıştırıcım düştü. Evet arkadaşlar, yapıştırıcımı aldım. Şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane dil çizeceğim. Şimdi şuradan dil, hemen pembe rengim buradaymış. Hemen bir tane küçük bir kağıt aldım bunun için. Bunu biraz düzeltiyorum. Evet. Şöyle bir tane kestim. Evet arkadaşlar, ben dilimi biraz daha iyi yaptım. Böyle bir dil yaptım. Şimdi dilimi koyuyorum. Böyle büyük bir dil yaptım. Göstereyim, böyle oldu. Şimdi bunu şöyle dikkatli bir şekilde yapıştıralım ya da kafasının altına yapıştıralım arkadaşlar. En iyisi daha iyi. Evet, yapıştı. Şimdi böyle çok güzel bir yılan elde etmiş olduk. Görüyorsunuz ne güzel. Böyle oynuyor.
Oynayan çok güzel bir yılan. Evet arkadaşlar, siz de böyle kolaylıkla çok güzel yılanı elde edebilirsiniz. Benim videomu izleyerek böyle oynayan bir yılan elde etmiş olduk. Arkadaşlar bunu herkes kolaylıkla yapabilir. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sevgilerle kalın.